Peki efendim, Türk Eğitim Sen olarak sözlü sınav puanına göre yapılan 1709 şube müdürü atamasını da iptal ettirdiniz. Bu da çok önemli bir karardı. MEB'in bundan sonraki tavrı nasıl olmalıdır?
Hukuka uygun olmalıdır. Şimdi biliyorsunuz Mart ayı içerisinde Sayın Cumhurbaşkanı tarafından bir yargı reform paketi açıklandı. Çok iddialı bir çıkış yaptı hükümet. Şimdi bir yandan hükümet yargı reformu paketi açıklarken diğer yandan bu hükümetin bir parçası mensup olan Milli Eğitim Bakanlığı'nın hukukun verdiği kararı uygulamaması bir kere kendi işlerine teneffüs olur. Anladın mı? Dolayısıyla ben Milli Eğitim Bakanlığı'nı hükümetin parçası olduğu, mensup olduğu hükümetin ortaya koyduğu duruşa uygun bir tutumla ortaya çıkmasını bekliyorum. Yargı kararının uygulamasını bekliyorum. Ne dedi yargı? Şunu dedi. Türk Eğitim Sen açmış olduğu dava neticesinde. Şimdi sen kardeşim sadece sözlü sınav puanına göre atama yapamazsın. Madem yazılı sınav yapmışsın, o halde ne yapacaksın? Yazılı sınavla sözlü sınavın aritmetik ortalamasını alacaksın. Ona göre efendim atama yapacaksın. Yani şunu diyor yargı. Madem kardeşim uymayacaktın, madem dikkat almayacaktın, niye <laughs> yazılı sınav yaptın diyor, değil mi? Dolayısıyla Milli Eğitim Bakanı yapması gereken şudur. 2014'te göreve başlayan, yani sadece sözlü sınavla, mülakatla göreve başlayan 1709 şube müdürünü görevden alacak. Mülakata çağırdığı baraj puanına geçen, 60 baraj puanı geçen 3200 yanlış hatırlamıyorsam 3200 küsür şube müdürünü alacak tekrar. Bunların yazılı sınavıyla efendim mülakat puanının aritmetik ortalamasını alacak. Yüksekten aşağı doğru sıralayacak. Ve ilk 1709 kişi alacak, efendim atayacak. Bunun dışındaki hiçbir tasarruf efendim yargı kararını uygulamak değildir. Daha önce Milli Eğitim Bakanlığı daha önce defaten yaptığı gibi yargı kararının arkasından dolanmasın, mış gibi yapmasın, eğitim çalışanların efendim aklıyla alay etmesin diyoruz ve mahkeme kararı doğrultusunda 2014'te haksızca, hukuksuzca sadece sözlü sınav puanı atamış olan 1709 şube müdürünü görevden alıp aritmetik ortalamaya göre atama esas puanlarını tespit edip ve ilk 1709 kişi atasın diyoruz.